Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Freddy'de beş gece oynuyoruz. Ama bir, birinci bölüm. Arkadaşlar neden bu videoyu çektiğimi size söyleyebilirim. Benim okul arkadaşım istediği işte onun için çekiyorum. Ay çok korkuyorum arkadaşlar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar imana gireceğim. İmana girmek istiyorum şu an. Mami. Mami dedim, <laughs> mobil. Çok pürüzsüz performans. Düşük kaliteli harita. Neden? En gıcık olduğum şey. Voxel. İnşallah çok oyunculudur. Ben korkarım arkadaşlar. Öyle şeylerden. Ben korkarım. Abo. Above derim. Evet arkadaşlar. İkinci gecedeyiz. Ne zaman Freddy gelecek hiç bilmiyorum. Bir dakika. Kamera mı kırıldı yoksa bana mı öyle geldi? Abo. Abo. Arkadaşlar az önce Chica'nın yanında mor bir şey vardı. Mor şey gitmiş. Abo. Abo. We'll go. Neyse bu ne biçim şarkıysa da. Batı salonu. Arkadaşlar F N A F birin Jumpere sesi çok kötü, çirkin. Küçükken ben bir kere F N A F oynuyordum Roblox'ta. Annem ödevlerini yap bir de bu oyunun sesi çok çirkin demişti. Yani hep böyle düşünüyor anneler. Kamera, kamera, kamera. Gece gece üçte mi bitiyor? Kaçta bitiyor? Galiba sa sabahta bitiyor. Sabah altıda bitiyor arkadaşlar. Yine de vakitimiz var. Bugün ikinci gece arkadaşlar. Valla canavarların bir ağzına sıçacağım. Nasıl yapacağımı size söyleyebilirim isterseniz. Zort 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 zort. Zort zort.
Bu arada arkadaşlar arkaya dik ee, arkadaşlar yana dikkat edin. Sağ, sağ tarafa dikkat edin arkadaşlar. Sağ tarafta Freddy var. Abo. Freddy'yi hiçbir kameradan göremiyoruz. Sadece bir taneden görebiliyoruz. Öf. Öf. Arkadaşlar çok sıcak oluyor. Yaz geldi. Lan sen ne ara geldin? Geri zekalı. Arkadaşlar bu bana geri zekalı derse ona ben ne derim söyleme. Sen geri ben zekalı. Hocam ışınlanmayı buldu. Freddy. Arkadaşlar Freddy'ye görünce aklıma Freddy Fazbear geliyor. <laughs> Öf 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 öf. Bu oyunu bebekler oynasa altına sıçar. <laughs> Doğru diyorum. Ama küfür etmemem lazım. Sıçar küfür mü? Sıçan, sıçan gelir. Sıçan gelir, ekmeği kapar kürekten. <laughs> Hello Kitty'yi de hemen aldık. Evet. Hello Kitty benim yanımda arkadaşlar. Siz korkmayın. Above, above, we'll go. Arkadaşlar orada tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Lan ne ara kapımı bulmuş bunlar. Oyun bitti diyor. Neyse arkadaşlar videoyu kapatalım mı? Arkadaşlar galiba biz konuşurken bunlar gerizekalılar kapıyı nasıl açtıysa da hiç bilmiyorum ama.
Sizler gerisiniz. Yani canavarlar geri. Ben ve sizler zekalıyız. Evet. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.